yüsebbihu kelimesine boyun eğer diye bir mana verdiniz. Halbuki o tesbihdi. Niye böyle bir mana verdiniz? Şimdi sebaha yüzmek manasındadır. Denizin üzerinde insanın yüzmesi, gökte bulutun yüzmesi, geminin yüzmesi, Yüzme manasınadır. Sebah derler yüzücü anlamına. Şimdi yüzmek böyle kolayca akıp gitmek anlamında kullanılıyor. Şimdi yüsebbihu lehu kolayca akıp gider onun için. Allah için kolayca akıp gider. Dediğimiz zaman akla gelen şudur. Askerde komutan bağırır. Mesela Fatih'e öyle söylemiştir Allah bilir. Fatih diye bağırdığı zaman ne diyordun Fatih? Emret. Emret, uzaktan mı bağırıyordun emret komutanım diye? He, ne, efendim? Koşmuyordun muydun yanına? He. Koşa koşa gidiyordun yanına bir şey yapıyordun selam çakıyordun Fatih Çavdar Eskişehir emret komutanım diyordun değil mi? Ya hem de en yüksek sesinde. Tamam. Bu ne demektir? Yani emrine hazırım demektir değil mi? Emret dedikten sonra. O zaman komutan yat sürün dese ya pantolonumu yeni ütüledim komutanım diyebilir misin? Eğer çamurlu İtiraz yok. Derhal yatacaksın. Koş derse koşacaksın, değil mi? Bir şey daha var ilavete, bir de emir da ha, ilave bir de emir tekrar yapıyorsun doğru. Anlayıp anlamadığında şey yapıyorsun. E, karşı tarafa ifade ediyorsun. İşte bu hızla emre koşmak olunca bunun adı ne oluyor? Kısacası itaat, boyun eğmek oluyor. Ha. Şimdi suyun üzerinden akıp giden bir de şeyler vardır. Toz toprak vardır. Saman çöpü falan. Onlar akıp gittiği zaman tertemiz kalır değil mi üzeri? Onun için tesbih kelimesi noksanlıklardan arındırma manasına da kullanılır. Onun için yusebbihu lehu ma fis semavati vel art göklerde ve yerde ne varsa hepsi Allah'ın eksiksizliğini haykırır der. Onun için yerine göre anlam veriliyor. Yani yüsebbihuya boyun eğer dememizin manası o. Şimdi anlaşıldı mı?